Arkadaşlar herkese yeniden merhabalar. Bu seferki konumuz hareketli ortalamalar. Oldukça önemli bir konu. Üç çeşit hareketli ortalama var arkadaşlar. Basit hareketli ortalama, ağırlıklı hareketli ortalama, üstel hareketli ortalama. Tabii ki daha farklı hareketli ortalamalar da var ama temel olarak bu hareketli ortalamaları baz alıyoruz. Aslına bakarsanız benim için iki hareketli ortalama var. Dolayısıyla ben asıl olarak iki hareketli ortalamaya daha fazla ağırlık vereceğim. Bunlardan bir tanesi basit hareketli ortalama, bir tanesi de üstel hareketli ortalama. Benim daha fazla kullandığım üstel hareketli ortalamadır. Ve ben de herkese üstel hareketli ortalamanın kullanılmasını tavsiye ediyorum şiddetle. Neden diye soracak olursanız ilk etapta gelin basit hareketli ortalama ile başlayalım. Yani basit hareketli ortalamanın mantığı ne? 1. Seçilen her periyot aynı önemde kabul edilir. Örneğin 20 periyotluk basit hareketli ortalamanın hesaplanması şu şekildedir arkadaşlar. Son 20 barın kapanışını alıp 20'ye bölüyorsunuz. Yani bu matematiksel olarak ortalamalardır. Yani ortalama hesabı budur, değil mi? İşte belli bir sayının ortalamasını almak için o sayılar toplanır. Kaç adet sayı varsa ona bölünür. Bu da aynı. 20 periyotluk bir grafiğe bakıyorsak 20 periyotluk basit hareketli ortalamanın hesaplanması 20 tane bar ya da 20 tane mumu alıyorsunuz. Bunu 20'ye bölüyorsunuz. Bu sayede 20 periyotluk basit hareketli ortalama hesaplanmış oluyor. Bu ortalama tüm periyotlara eşit önem verdiği için eleştirilmektedir. Bakın, basit hareketli ortalama çok kullanılır ama eleştirildiği konu bence çok haklıdır. Ne dedik? Seçilen her periyot aynı önemde kabul edilir dedik basit hareketli ortalamada. Dolayısıyla bu ortalama tüm periyotlara eşit önem verir ve eşit önem verdiği için eleştirilir. Peki eşit önem vermesinde ne gibi bir sıkıntı var? Ne gibi bir beis var? Bunun anlamı şu arkadaşlar. Son dönemde yaşanan gelişmeler piyasayı şekillendirmiş olabilir. Bu sayede piyasa koşulları değişmiş olabilir. Yani şimdi 20 periyotluk ortalamaya bakıyoruz. 20 tane bar dedik değil mi? Birinci bar ve 20. bar ya da birinci mum ya da 20. mum. Arkadaşlar şimdi 20. mumda, 19. mumda, 18. mumda, yani son 2, 3, 5 mumda piyasalarda farklı bir hareketlilik söz konusu olabilir. Dolayısıyla o günün koşulları o güne daha endekslidir ve dolayısıyla biz aslına bakarsanız son günlerde yaşadığımız gelişmelerdir asıl fiyatlamaları bugün için şekillendiren. Ama birinci mum da önemlidir, 20. mum da önemlidir. Evet doğru, önemli ama birinci mumun önem derecesiyle 20. mumun önem derecesi aynı değildir. 20. mum birinci muma göre çok daha önemlidir. Çünkü aradaki o 20 barlık süre içerisinde bir gelişme olmuş olabilir. Fiyatlamaları değiştiren bir gelişme olmuş olabilir. İşte bu bakımdan dolayı basit hareketli ortalama birinci mum ile, yani 20 periyotluk ortalamalardan bahsediyorum. Yani 20 periyottan bahsediyorum.
Birinci bar yani birinci mum ile 20. bar yani 20. mum arasında önem derecesi noktasında hiçbir fark yoktur. Birinci mum ne kadar önemliyse 20. mum da o derece önemlidir. İyi de az önce bahsettiğim gibi 20. gün itibariyle piyasa değişmiş olabilir. Çünkü bir ay önceki piyasa koşullarıyla bugünkü piyasa koşulları bir mi? Örnek verelim. Mesela Türkiye'de genel seçimler oldu. Cumhurbaşkanlığı seçimleri oldu. Şimdi şunun şurasında 5-6 aylık bir süreden bahsediyoruz. Ya da daha kısa bir süreden bahsediyoruz. Şimdi gelmiş olduğumuz noktada şimdi o günün koşulları ile bugünün koşulları bir mi arkadaşlar? Değil ama basit hareketli ortalama bana diyor ki o gün ne kadar önemliyse bugün de o kadar önemlidir. Ben de diyorum ki hayır, önemli değildir. Dolayısıyla ben basit hareketli ortalama kullanmıyorum arkadaşlar. Ama basit hareketli ortalama ile üstel hareketli ortalama, ağırlıklı hareketli ortalama aslına bakarsanız fiyat değişimleri noktasında uçuk kaçık bir değişiklik söz konusu olmuyor. Ama tabii ki en mükemmel aradığımız için, en doğrusunu aradığımız için herkesin farklı bir yöntem kullanma prensibi var. Ben en doğrusunun üstel hareketli ortalama olduğunu düşünüyorum. Nedenine birazdan geleceğiz arkadaşlar. Şimdi basit hareketli ortalama, yani aslına bakarsanız şöyle bir slide daha gidelim. Basit ortalamaların görüntüsü çizgi şeklinde bu şekilde de arkadaşlar. Hatta gelin gerçek noktada yapalım. Şöyle impulslarımızı kaldıralım. Mesela bu S&P 500 1 saatlik grafik. Yani ben bunu günlüğe çevireceğim. Hani fark etmiyor, günlük, saatlik ortalama yine görüntü olarak aynı. Arkadaşlar Forex ekranında şurayı kullanıyorum. Move bölümünü bulacağım. Bakın burada. Bakın arkadaşlar, ana ekran, kapanış, bunlar normal. Bakın burada exponential yazar. Exponential üsteldir arkadaşlar. Simple yapıyorum, basit. Mesela burayı da simple yapıyorum. İşte burayı da simple yapacağım. Hepsini basit yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi arkadaşlar görüntüleri sadece göstereceğim. Aslında bakarsanız ekstra bir şey yok. Hareketli ortalamanın çalışma prensibini üstel hareketli ortalamaları anlatırken göstermek istiyorum. Çünkü benim desteklediğim bir hareketli ortalamadır. 8, 21, 55, kaç olsun? 89 olsun misal. Şimdi ben bu hareketli ortalamaları alıp tamam diyorum arkadaşlar. Bakın çıkıyor. Şimdi görüntü bu. Bakın yaklaştırıyorum. Hareketli ortalamalar öncelikle destek ve direnç olarak çalışır. Vade yapısı noktasında farklılık ve çeşitlilik gösterebilir. İşte az önce attığım gibi 8 ortalama, işte 13 ortalama, 21 ortalama, 55 ortalama, 89 ortalama, 144. Yani şu anda size ben dikkat ederseniz Fibonacci sayılarından bahsediyorum. Çünkü Fibonacci'yi anlatırken size dile getirmiştim. Ben hareketli ortalamaları daha çok nasıl kullanıyorum? Fibonacci sayılarıyla kullanıyorum ama 9 ve 10 günlük örnek hareketli ortalamayla işte 8 günlük Fibonacci sayısı olan 8 günlük hareketli ortalama arasında öyle devasa bir fark yok. Aslına bakarsan herhangi bir fark da yok ama Fibonacci sayılarına alışkın olduğum için ben daha çok o seviyeleri kullanıyorum. Şimdi destek ve direnç olarak çalışır bir.
Vade yapısı noktasında değişkenlik gösterir dedim. Vade yapısı daha kısa olan ortalama daha uzun ortalama ile olan ilişkisinde de alsat stratejileri ya da fiyatlamaların yönünü bulma noktasında da ciddi anlamda çalıştığını da görüyoruz ama geç sinyal verdiği için buralar çok fazla kullanılmıyor ama ben yine de size söyleyeceğim arkadaşlar. Basit hareketli ortalama bu şekilde. Dediğim gibi ortalamaların çalışma prensibini üstel hareketli ortalamaya geçtiğimizde göstereceğim. Çünkü ben basitin ne demek olduğunu, neden basit ortalama dendiğini, işte ağırlıklı hareketli ortalamanın ne demek olduğunu, üstel hareketli ortalamanın mantığını anlattıktan sonraki basiti anlattım. Üstel hareketli ortalamalara geçtiğimizde hareketli ortalamaların çalışma prensibini net bir şekilde size göstereceğim arkadaşlar. Hadi gelin bir sonraki hareketli ortalamamızın kısaca mantığını anlayacak videomuzu çekelim.